Evet, Huawei geçtiğimiz haftalarda Dubai'de gerçekleştirdi ve benim de katıldığım etkinlikte yine birbirinden güzel birçok ürün tanıttı. Bildiğiniz gibi Huawei modayı takip eden bir teknoloji markası. Ee, öyle ki bunu daha önce Fashion Forward konseptiyle tanıttığı ürünlerde de görmüştük. Bu seneki etkinlik ise Creation of Beauty, yani e, güzelliğin yaratılışı konsepti altına gerçekleşti ve Huawei yine trende uygun tasarım diline sahip birçok ürünü karşımıza çıkarttı. Bunlar arasında Huawei'nin yeni Pura yetmiş serisi akıllı telefonları, Huawei Watch Fit üç akıllı saati, Huawei MateBook X Pro ve Huawei MateBook on dört dizüstü bilgisayarları, Huawei MatePad on bir nokta beş S tableti ve Huawei FreeBuds altıyı kulaklığı yer alırken aynı zamanda Huawei Watch G T dört serisine gelen yeni seçenekler de paylaşıldı. İlerleyen zamanlarda bir aksilik olmazsa bunların hepsini birlikte zaten inceliyor olacağız. Ancak bugün konuğumuz modayı takip eden fitness meraklarına özel olarak tasarlanan Huawei Watch Fit üç. Evet, Huawei'nin Fit serisi akıllı bileklik ve saat arasındaki bir form faktörüydü biliyorsunuz. Doğrusunu söylemek gerekirse Watch Fit üç artık bir fitness, e, cihazından, e, bir akıllı saate terfi etmiş durumda. Ekran büyümüş, pil ömrü geliştirilmiş ve zengin sağlık izleme özelliklerine kavuşmuş saat. Ayrıca artık yepyeni bir tasarıma sahip. Peki bu yenilikler gerçekten Watch Fit üçü satın almaya değer kılıyor mu? Gelin tasarımdan başlayarak bunu öğrenelim. Öncelikle Watch Fit üçün tasarım konusunda Apple Watch serisine oldukça benzediğini söylemek lazım. Zaten lansmandan ilk görüntüleri sizlerle paylaştığımızda sizlerden de bu konuda yorumlar gelmişti. Evet, benzer yapıda olduğunu kabul etmek gerekiyor. Artık karşımızda dikdörtgen değil, e, kare formunda bir çerçeve var. E, Watch Fit serisine yapılan form değişikliği kullanıcıya, e, ekrana daha fazla bilgiyi bir arada gösterebilen, gösterebilme isteğinden kaynaklanıyor aslında. E, açıkçası yine de ben Watch Fit iki tasarımını daha çok beğenmiştim. Onu da söylemem lazım. Özellikle metalik versiyon gerçekten çok şık duruyordu. Uzun zamandan beri kullandığım akıllı saatlerden bir tanesi. Benimle birlikte aynı görüşte olanlar olacaktır elbette, ancak tabii ki bu öznel bir konu, tasarım konusu. Kimileri akıllı saatte kare formunu daha çok beğeniyor.
Watch Fit üçte de bunu sağlayacak ölçüde şık bir akıllı saat olarak karşımıza çıkıyor. Bu arada bazı benzerliklerine rağmen rakiplerinden daha ince ve daha hafif olduğunu söylemem lazım. Rakipler bir yana, elimdeki diğer Watch Fit ve Watch Fit iki ile yan yana koyduğumuzda da daha ince bir yapıda olduğunu söylemek e, mümkün. Ağırlığı yirmi altı gram olan Watch Fit üçün kalınlığı ise sadece dokuz nokta dokuz milimetre koldan çıkıntı yaratmadığını söyleyebilirim. Yani hem bileği rahatsız etmiyor hem de oldukça zarif ve şık duruyor. Özellikle kol seçenek, bu bant seçenekleriyle beraber de çok çeşitlilik katıyor diyebilirim. Saatin bilekte bu kadar rahat olmasının bir sebebi ise kullanılan tabii ki kayışı. Bileğimde gördüğünüz gri naylon e, kayışlı bir model. Ancak bunun dışında isterseniz inci beyazı renginde deriden yapılma ve işte siyah, pembe, yeşil, ay beyazı olmak üzere birçok farklı renkte floroelastomerden oluşan kayış seçenekleri mevcut. Bu anlamda e, seçenek gerçekten çeşitli, ancak gri naylon ve inci beyazının bu versiyona göre cüzi bir miktar daha pahalı olduğunu söylemek lazım. Gri ve beyaz modellerde parlak kırmızı bir kurma kolu da bulunurken saatin kenarında diğer modellerde de çerçevenin rengine göre uyumlu bir kurma kolu tercih edilmiş. Ayrıca kayışlar artık bas çıkar özelliğine sahip durumda, böyle çok hızlı bir şekilde kolaylıkla çıkartabiliyorsunuz. Link adı verilen bir tasarıma sahip. Saatin arkasındaki düğmeye bastırarak kolayca yenisiyle değiştirebiliyorsunuz. Bu da kayış değiştirmeyi çok kullanışlı, çok kolay bir hale getiriyor. Bu arada az önce bahsettiğim kurma kolu, kurma kolunu Huawei dönen taç olarak isimlendirmiş. Dönen taçın kullanımı gayet rahat. Menüler arasında bunu kullanarak gezinebiliyorsunuz ve uygulama menüsünden, uygulama menüsünde yakınlaştırma ve uzaklaştırma yaparak bir hayli kolaylık sunuyor size saat kullanım noktasında. Ee, yine kurma kolunun altındaki tuş ise varsayılan olarak egzersiz butonu olarak karşımıza çıkıyor. Buna bastığınızda bütün egzersize erişebiliyorsunuz. Tabii ki bunu ayarlar menüsünden istediğiniz gibi özelleştirmeniz de mümkün. Farklı fonksiyonlarda atayabiliyorsunuz. Diğer detaylara baktığımızda saatin e, kurma kolu ve yan düğme e, arasına konumlandırılan bir mikrofon çıkışı olduğunu göreceksiniz. Yani e, bu saat ile telefon görüşmelerinizi yapabiliyorsunuz, onu söyleyeyim. Diğer kenarına baktığımızda burada da e, telefonda konuşurken veya müzik dinlerken kullanabileceğiniz iki adet hoparlör e, çıkışı bulunuyor. Böylece telefon konuşmalarınızda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir akıllı saat olmuş. Watch Fit üçün arkasını çevirdiğimizde ise bizleri cihazı şarj etmek için iki manyetik pim, optik nabız sensörü ve daha önce bahsettiğimiz kayışı çıkarmak için bir düğme karşılıyor. Evet, gelelim ekrana. Doğrusunu söylemek gerekirse Huawei Watch Fit üçün ön tarafında rakiplerine kıyasla çok daha iyi bir ekran var. bir nokta seksen iki inç boyutundaki bu AMOLED ekran bin beş yüz nit parlaklığı sayesinde çok güneşli bir havada bile net ve parlak bir görüntü sunabiliyor. Çözünürlük yüksek ve üç yüz kırk yedi P P I değeriyle her şey son derece canlı ve keskin. Ayrıca altmış hertz tazeleme hızına sahip bu ekran böylece akıcı bir ekran deneyimi yaşatıyor. Zaten ekran yüzde yetmiş yedi nokta dörtlük yüksek bir ekran gövde oranına sahip olunan kullanımda epey bir rahat, pek çok şeyi bu ekranda tek bakışta görebiliyorsunuz.
AMOLED panelin getirdiği bir diğer avantaj olarak elbette ekranda Always On Display özelliğinin yer alması, ancak Huawei bunu etkinleştirdiğinizde pil ömrünün yarı yarıya azalacağı konusunda sizi uyarıyor, onu söylemem lazım. Dolayısıyla bu noktada pil ömrü ve görsellik arasında bir noktada seçim yapmanız gerekecek. Saatin bence en güzel yanlarından biri aralarından seçim yapabileceğiniz iki yüzden fazla saat yüzüne sahip olması. Üstelik Always On modunu da destekliyor bunlar. Yeni saat yüzleri arasında Fun Mode Emoji serisi ve Parallax Time Illusion dışında Watch Fit üçe özel birçok kadran bulunuyor. Daha da güzeli bunların bazılarının rengini, stilini ve işlevini kişiselleştirebiliyorsunuz. Yani o günkü modunuza veya kıyafetinize göre uygun yüzü bulabiliyorsunuz. Uygulama App Gallery'den indirilebildiği gibi iOS'un App Store'undan da indirilebiliyor. Ayrıca Samsung kullanıcıları da Galaxy Store üzerinden bu uygulamayı edinebiliyorlar. Yani Watch Fit üçü tüm iOS ve Android cihazlarla tamamen uyumlu yapıda bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Entegrasyonu tam olarak yapılmış durumda. Elbette güncel bir cihaz kullanmanız gerekiyor. Android'de sekiz veya üzeri, iOS'ta ise on üç veya üzeri işletim sistemine sahip bir cihazınızın olması lazım. Uygulama yükledikten sonra artık her şey oldukça basit. E, hesap oluşturup giriş yapıyorsunuz. Ardından saati tanıtıyorsunuz ve uygulamaya gerekli, gerekli izinleri verdikten sonra her şey hazır hale geliyor. Bu noktada uygulama detaylarına çok fazla girmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü daha önceki pek çok Huawei saat ve bileklik incelemesinde bunları size detaylı olarak anlattım ama e, şunu söylemek lazım. Özellikle sağlık ve günlük rutin takibi ve e, olduğunda, söz konusu olduğunda en ince ayrıntısına kadar e, bunu size gösterebilen bir uygulama Huawei Sağlık uygulaması. E, daha önce de defalarca kez bunun altını çizmiştim hatırlarsanız. Egzersiz verilerinizden uyku takibine ve diğer e, sağlık verilerinize e, grafik ekranı üzerinden an beyan detaylara da ulaşabiliyorsunuz. Her bir noktayı görebiliyorsunuz. Şimdi Watch Fit üçün tüm özelliklerini birer birer anlatmaya başlayacağım. Bu küçük saat içinde gerçekten çok sayıda özellik yer alıyor. O nedenle bu bölüm biraz uzun ve detaylı olacak. Evet, ilk olarak Watch Fit üçün geliştirilmiş Huawei TruSeen beş nokta beş teknolojisiyle geldiğiyle söze başlayalım. Ee, Selef modelde TruSeen beş sıfırı görmüştük. Yeni saat bu yönde gelişim gösteriyor. Bu teknoloji daha doğru bir kalp atış hızı izleme sağlamak için yapay zeka ile güçlendirilmiş çok kanallı bir sinyal geliştirme algoritması kullanıyor. Üstelik artık ölçümler yirmi beş saniyeden fazla sürmüyor, onu söylemem lazım. Ee, kalp atış hızının yanı sıra saat tabii ki e, adım takibi yapabiliyor, işte stres ve uyku takibi yapabiliyor, S P O iki ölçebiliyor ve yakılan kaloriyi hesaplayabiliyor. Bununla birlikte geliştirilen bir başka özellik de TruSleep dört sıfır. TruSleep dört sıfır özelliği temel uyku fizyolojisi analizi ve nefes farkındalığı olmak üzere iki önemli geliştirme içeriyor. Temel uyku fizyolojisi analizi verinin doğruluğunu artırmak için solunum hızı, kalp hızı ve uyku dönemlerinin kan oksijeni dahil olmak üzere istatistiklere e, fizyolojik göstergeler eklerken uyku nefesi farkındalığı da gece boyunca uyku sırasında kan oksijen düşüşü sıklığını ve kalp atış hızı değişimini tespit ederek uyku apnesi riskinizi belirlemenize yardımcı oluyor ve uykunuzu iyileştirmek için önerilerde bulunuyor.
Bu yeni eklenen özellikler gerçekten iyi bir uyku takibi için çok önemli. Özellikle iyi bir gece uykusu çekmek e, gün geçtikçe daha zor hale gelirken e, saat bunun sebeplerini bulmanızda fayda sağlayabiliyor size. Watch Fit üçte geliştirilen özellikler arasında menstrual döngü izleme özelliği de var. Artık ilk iki döngü ve üç döngü dahil olmak üzere döngü izleme destekleniyor. Ek olarak saat tarafına semptom kayıt fonksiyonu da eklenmiş. Adet dönemlerinin başlangıç ve bitiş saatleri kaydedilebiliyor ve değiştirilebiliyor. Böylece bu süreçler kadınlar tarafından bu saat ile daha kolay takip edilebilecektir. Fitness özelliklerine geçersek Watch Fit üç bu alanda önceki modellerden daha yetenekli, kapsamı daha geniş. Öyle ki Watch Fit üçü piyasadaki en kapsamlı fitness takip cihazlarından biri haline getiren önemli bir özelliği var. O da kalp atış hızını Bluetooth üzerinden uyumlu fitness aletlerine aktarabilme özelliği. Bu özellik sayesinde bileğinize sürekli bakmak zorunda değilsiniz. Koşu bandınızın veya diğer fitness aletlerinizin ekranından performansınızı e, analiz, takip edebiliyorsunuz. Gerçek anlamda sporcular saatin bu yönünden oldukça e, fayda sağlayacaklardır kanısındayım. Yüzden fazla spor modu bulunan Huawei Watch Fit üçte e, aklınıza gelebilecek her tür e, spor ve aktivite mevcut durumda. Önceki nesilden farklı olarak futbol, basketbol, pedal ve pist koşusu modları da e, eklenmiş durumda. Daha pek çok seçenek var. Elbette saat bunların hepsini otomatik olarak algılayamadığından sizi e, sizin ayarlamanız gerekiyor bunları başladığınız zaman aktiviteye. Ancak temel olarak e, olarak koşu ve bisiklet dahil olmak üzere altı spor modu e, otomatik olarak saat tarafından algılanabiliyor. Yani siz aktiviteye başladığınızda otomatik olarak spor moduna geçiliyor saat üzerinde. Bu arada saatin içerisinde tam bir G P S bulunuyor. Artık koşularınızda veya yürüyüşlerinizde daha doğru hız ve konum verileri almak için telefonunuzu yanınıza almak zorunda olmadığınızı da söyleyeyim. Watch Fit üç ile gelen özelliklerin arasında yeni eklenenlerden biri de aktivite halkaları iki sıfır. Geliştirilen bu özellik sayesinde otomatik olarak kaç kaloriyi, kaç kalori yaktığınızı, egzersiz sürenizi ve her gün ayakta durma sürenizi izleyebiliyorsunuz. Özellikle ayakta durma süresini ölçebilmesi oldukça ilginç bence. Eğer saati hiç kolundan çıkarmayan biriyseniz saat sizin yerinize aktivite hedeflerini belirleyebiliyor ve üç halkayı da tamamlamanız, aktif kalmanız ve egzersiz alışkanlıklarınızı geliştirmeniz için devamlı hatırlatmalarda bulunuyor. Sizi teşvik ediyor. Ayrıca motive olmanız için de Huawei Health uygulaması, e, uygulaması telefonunuza günlük, haftalık özetler ve madalyalar da sunuyor. Böylece oradan da siz takip edip daha fazla egzersiz yapma eğilimi gösteriyorsunuz. Egzersiz konusunda sizi devamlı motive etmek için uğraşan Watch Fit üç e, ek olarak kalori yönetiminize de yardımcı olmak için elinden geleni yapıyor.
Yeni FormdaKal uygulaması kalori sayımı, kalori açığı takibi ve kilo alma verme planlarını tek bir yerde topluyor. Üstelik uygulama kilo hedeflerinize doğru yönlendirmek için çeşitli faktörleri de göz önünde bulunduruyor. Hatta e, kalori hedeflerinizi takip etmenizi sağlayacak bir kalori uyarısına bile sahip ve sağlıklı beslenme alışkanlıklarınızı düzenli egzersizle e, dengeleme konusunda e, bilime dayalı tavsiyelerde bulunuyor. Yani bu saat genel olarak baktığımızda fitness konusunda işte diyet yapanlar için vesaire gerçekten tam anlamıyla bir e, destekçi olmuş diyebilirim. Bitti mi? Bitmedi. Watch Fit üç koşu, bisiklet ve yüzme dahil sekiz yaygın branş özelinde animasyonlu bir egzersiz rehberliği de sunuyor size. Egzersiz menüsü altındaki kurslar ve planlar bölümünden ulaşabileceğiniz bu özellik sayesinde ısınma ve esneme hareketlerinizi sessiz talimatlarla beraber yapabiliyorsunuz. Böylece spor öncesi de egzersizden kaçmak gibi bir şey yok. Saat size bu konuda da yardımcı olacak, teşvik edecek. Unutmadan saatteki e, akıllı asistan entegrasyonu sayesinde telefonunuzu cebinizden çıkarmaya gerek kalmadan birçok temel işlevi gerçekleştirebildiğinizi belirteyim. Örneğin gelen bir aramayı cevaplayabiliyor, müzik çalabiliyor veya S M S'lere cevap verebiliyorsunuz. S M S'ler demişken ne yazık ki Watch Fit üçte sanal klavye üzerinden mesaj yazma seçeneği yok. Bunu pek çok kişi soruyor. Mesajları yalnızca emoji olarak veya hazır mesajlar olarak arasından seçim yaparak yanıtlayabiliyorsunuz. Kaldı ki bence küçük ekranın üzerinden yazı yazmak pek pek anlamlı değil diye düşünüyorum. Bunu o nedenle bir eksi olarak nitelendirmeyeceğim. Bu seçim sizin. Ben bir şey söylemiyorum o konuda. Evet, kapanışa geçmeden saatin pil ömründen de kısaca bahsedeyim. Watch Fit üç standart kullanımda on güne kadar, yoğun kullanımda ise yedi güne kadar pil ömrü sunuyor. Artık Huawei'nin zaten akıllı saat ve bilekliklerinin pil ömrünün bu denli uzun pil ömrü sunması şaşırtmıyor. Çünkü bu konuda çok uzun zamandır en uzun pil ömrü sunan modeller üretiyor Huawei. Ee, benzer şarj, e, benzer şey şarj konusunda da geçer durumda. Saatte hızlı şarj desteği bulunuyor ve böylece sadece on dakikalık bir şarj ile tüm günü rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Pil konusunda gerçekten övgüyü hak ettiğini söylemek lazım. Evet, toparlamak gerekirse Huawei Watch Fit üç başta da belirttiğim gibi fitness takip cihazından bir akıllı saate evrilmiş, bir akıllı saate ihtiyaç duyulan neredeyse her şeyi karşılıyor. E, fiyat olarak şu an dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira ön satıştaki bu yönüyle de çok mantıklı bir seçenek olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bununla birlikte Huawei her zaman olduğu gibi cihazın yanında birkaç avantajlı fırsat da e, sunuyor. Eğer Watch Fit üçü Huawei online mağazadan alırsanız üç yüz lira sepet indiriminin yanı sıra altı yüz doksan dokuz lira değerinde bir kayış da hediye ediyor size. Hatta buna ek olarak sepette kullanacağınız aşağıda gördüğünüz kodla beraber üç yüz lira daha çok ek indirim kazanabiliyorsunuz. Yani fiyatı çok daha uyguna geliyor. Bu anlamda da bence şu, şu sıralar gerçekten iyi bir akıllı saat arıyorsanız hızlıca bu saate yakından bakın derim ben.
Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınız varsa bekliyorum. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.